Geçen sene Galatasaray gelişime açık oyuncular alarak bir hedef yaptı.
Yapmıştı. Şimdi
Şimdi tecrübeli oyuncularla gelişelim dedi. Çünkü e, yanlış transfer politikaları değil bu politikalar. Nedenini söyleyeyim sana. Dikkat ediyorsan transferler, mesela Fenerbahçe'de bir oyuncu alıyor diye okudum biraz önce.
evet.
Trabzon'da işte hemen akşam uçaktan inmen bir oyuncu alıyor.
Ayağının tozu bu olsa gerek herhalde hocam, değil mi?
Neden? Aceleci davranmamak ekonomik şartlardan dolayı doğru. Na- nasıl, nasıl Fenerbahçe diyelim kol kola gönderirken belki Karagümrük'e diyor ki ya belli paranın bir kısmını ben vereyim.
Bir kısmını sen, evet.
Everton da aynı şekilde.
Tabii Delali gelirken.
Evet, birçok oyuncuyla ilgili bizim büyük oyuncu olarak nitelendirdiğimiz oyuncuları Avrupa'daki kulüpler elinden çıkaracağı için tıpkı bizim Türkiye'de çıkarmak istediği şekilde bu tarihlere.
Bu tarihlere rastlıyor değil mi transferlerin çoğu?
O zaman da sezonun belli bölümü geçmiş oluyor. Ama o zaman da ne gerekiyor? Kalite kadar karakter gerekiyor. Onun için de çok e, yeni takımlardan bahsediyoruz. Geçen yıl kadroda olmayan Taha Eren iki, Bartra üç, Larsen dört, değil mi?
bir. Larsen dört. Evet. Trezeguet beş, Bardi altı.
Ee, Trezeguet beş, evet, Bardi altı.
altı. Bardi altı.
Aynı şekilde Galatasaray'a baktığımızda, hatta oyuna girene de söyleyelim, girenlere de.
Tamam, oyuna girenlere de bakalım Trabzon'da öyle gelelim.
Yusuf Erdoğan, Yusuf Erdoğan Trabzon'da.
Tamam.
Değil mi? Kasımpaşa değil miydi geçen yıl?
Yok, geçen sene devre arasında geldi hocam.
Geçen sene devre arası gitti. Ee, yedi, yedi.
Den, e, Denswil girdi. Doğucan iki.
Yani yedi oyuncu. Şunu da sayalım.
Gbamin sekiz.
Murat burada yedi oyuncu sayalım.
Evet doğru. Doğru.
Bir de tabii ki bizim için soru işaretli maçtan önce bir durum vardı.
Bravo hocam.
Kaleci Taha Tepe. Öncelikle bir yatırım yapılmış, Turgut'tan alınmış. Tekrar Turgut diye gitmiş. Baktım on maç falan oynamış. Enteresandır. Bence hatadır. Ziraat Türkiye Kupası'nda dahi oynatılmamış bir kaleciden bahsediyoruz. Ve Uğurcan'ın bu sakatlığından dolayı da kaleye çok kolay bir iş değildir. Mertens'in pozisyonundan sonra bir güven de geldi. O güven ikinci pozisyonu çıkarmasına sebep oldu. O güven sol ayağınla şuradan pas verme çalıştı. Bu dönemli yetenekli bir kaleci.
Ama hocam geçen sene bir de Erce vardı ya.
E, Erce de vardı.
Önünde.
Kadroda var mıydı bilmiyorum ama Erce oynadı ama zaman zaman da oynatmanız lazım bu tip oyuncuları. Yani her zaman Uğurcan'ın lisansında yazmıyor.
Hı hı.
Tabii ki Erce de şans bulmalı ama Taha'yı düşünebiliyor musunuz? Trabzonspor Galatasaray maçında Taha'nın yerine kendinizi koyun. Gece uyuyamamıştır. Biraz sonra kendimden de hikayeler anlatabilirim. Ben ilk profesyonel maçından önce sabaha kadar uyumadım. O zaman gündüz maçları vardı. Sağdan gittim, soldan gittim. Karşımda Alparslan vardı, onu nasıl geçtim dedim. Öbür gün Fatih Terim vardı biraz.
<laughs> Maçı kafanızda oynadınız ya.
Oynuyorsunuz yani. O da aynı şekilde oynamıştır. Sonuçta Galatasaray'ın ibrenin daha yakın olduğu, Trabzon içinde şu şartlarda kötü olmayan bir puan. Galatasaray için kötü mü? Oyun olarak artı iksi gitmiş olabilir. Fakat moral olarak, oyun olarak ve yeni bir takım olma anlamında da şimdi ilk ikinci hafta Giresun maçından sonraki hayal kırıklığı düşünen bir Galatasaray taraftarından <clears throat> şimdi geçen haftaki de oyunda dahil olmak üzere bugün özellikle ikinci yarıda sahaya e, rakip yer alan Trabzon'u hapseden bir Galatasaray'a e, görme Galatasaray taraftarını da tekrar önümüzdeki hafta elli bin seyirciye götürecektir.
Tabii sağ.
Ama bu demek değildir ki Trabzonspor bu yarışın içinde olmayacaktır. Kesinlikle olacaktır. Ama çok sirkülasyonlar takımlarınıza eğer çok hazır oyuncu almıyorsanız Mertens gibi yani kalite olarak Torreira gibi o, o size sıkıntı yaratabilir.
Evet, torreira gibi.
Şimdi bizim dönemimizde hatta son yıllara kadar benden bundan beş altı sene bir takım kaptanı genelde ne yaparlar? Çok kulüp en eskileri şey yaparlar, çıkartırlar. Bizim şey, evet.
En fazla kulüpte zaman geçirmiş.
Bugün kaptan kimdi? Dorukhan. Kaçıncı yılı? Fenerbahçe'nin kim? Altay. Ya şimdi Metin Tekin bizim Mustafa'ya anlatmış de on bir yıl Beşiktaş'ta oynadı. Efsanevi oyuncu. Sıra gelmedi.
Evet.
Çünkü kısmetine Rıza çok istikrarlı bir oyuncuydu. Ondan önce de Samet abi aynı şekildeydi.
Evet.
Metin Tekin Beşiktaş'ta on bir yıl kaptan çıkmadan futbolu bıraktı.
Futbolu bıraktı.
Şimdi öyle değil. Bu iyi mi kötü mü? Kötü. O kadar çok sirkülasyon var ki takımlarda. Sonra ekonomik olarak bitiyoruz ve Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde de artık takımlarımız olmuyor. Doğru mu?
Doğru.
Ancak ve ancak kiralık oyuncu alıyoruz. Kiralık oyuncuların da ne kadar konsantre olacağını, ne kadar verimli olacağını bilmiyoruz. Trabzonspor'un ön orta saha oyuncusu, ikinci yarıda oyuna giren oyuncuyu ilk beş dakika baktım. Bayağı bir oyuncu fiziği miziği ilk beş dakika için.
Jean-Philippe Gbamen. Onu, onu mu söylüyorsun?
Yok yok. Şey diyorum. Giamin.
Yok, Gbamen.
Giamin mi okunuyor?
Burada yanlış yazılmış. O B hocam.
Gia ben. Değil mi?
Gbamen.
Tamam. Şimdi baktım bir oyuncu olacak. Fakat bir C V'sine baktım. Allah, C S K A Moskova'da kiralık on üç maç. Daha önce Lens'in Fransa'daki iki takım var. Bir alt bir üstte. Tekrar alt lige falan yollamış. Şimdi temel özelliklerine baktım ilk beş on dakika ki devamında da fizik olarak hazır olmadığını gördüm.
Evet.
Ama kulübeye baktığım zaman da Abdullah Avcı'nın Siopis değişikliğinin mutlaka bir sebebi vardır.
Seçenek yok.
Ya yorgundur ya ayağı çekmiştir. Bir şey olmuştur. Yoksa kolay kolay çıkaramazdı.
Mesela orada ben şu soruyu sordum hocam, size sorayım.
Ama ama maçtan önce e, A-Spor'da Zeki Uzundurukan'ı dinlerken hazır geldiğini söyledi. Mutlaka onlar hem Trabzonspor'u yakın takip ediyorlar hem de tabii ki e, Trabzonspor olduğu için de hani daha iyi. Fakat hakikaten hazır değil. Sezon başı Everton'da geçirmiş olabilir. Fakat en önemli şey geçen sene C S K'da yani bütün sene boyunca Everton'dan on üç maç oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir de bir seksen altı, bir seksen altı, doksan beşli baktım.
Bu arada yirmi, yirmi bir değil yirmi altı yaşında, onu da söyleyeyim. yirmi altı, yirmi yedi.
Evet. bir seksen altı aslında ilk baktım yani hay topu alışı verişi ilk beş dakikada Trabzon iyi oyuncu bulmuş dedim.
Yok, fizik muazzam.
Onun da zamanı ihtiyacı olduğunu bilelim.
Yani Lens, Mainz, Everton, C S K.
Görüyoruz. Hani gülü seven dikenine katlanır var ya. Gülü seven dikenine katlanacak Trabzonspor. Kiralık olarak. Gelelim Galatasaray'a. Neden Galatasaray?
Hocam gelmeden şu Siopis meselesinde benim kafamdaki soru şuydu. Acaba hani çıkamadı ilk yarıda çünkü altmışa kırktı ya. Hani Dorukhan ya da Siopis'ten birini çıkarayım mı dedi acaba?
Ama altmışa kırklık kadar bu kadar üstüne oynanmadı maç ama ilk yarıda.
Yani sarı kartlı Dorukhan yerine Siopis'i tercih etti. Yani ne?
Bence Siopis'in bir sebebi vardır.
Hmm. Bak bizim bilemediğimiz bir şey.
Ben öyle düşünüyorum. Bilemediğim bir sebep vardı, yoksa e, o temposu kötü değildi.
Türk oyuncu tabii Dorukhan, bir de o var.
Şimdi gelelim geçen seneki yatırım yapılan yaş olarak da Galatasaray'la şimdiki Galatasaray arasındaki farkı. Bir tanesini düşünün, sezon sonuna kadar ki özellikle ligin üçte ikilik bölümüne kadar ko- koptuğu için de gelişim kaydetmeyen ama şartlar gereği de.
Kop.
Fakat şimdi de birdenbire bu gelişim kaydedenin sebebi ne yazmışız? Roma. Ne yazmışız? Fiorentina. Ne yazmış? Napoli.